Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah bu videomuzda 15 gün boyunca biriktirdiğimiz altınımızı bozmuş olacağız arkadaşlar. Bunun öncesinde tabi arkadaşlar takipçilerimize yine bir küçük hediyemiz olacak. 500 TL'lik bir hediyemiz olacak arkadaşlar. Bunun detaylarını açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakarak detaylara vakıf olarak arkadaşlar hediye 500 TL hediye kazanma şansınız olabilir. Evet, şimdi videomuza geçecek olursak arkadaşlar, dediğimiz gibi 15 gün boyunca arkadaşlar biriktirdiğimiz altını bozacağız. Bununla ilgili bir video yapmıştım zaten arkadaşlar. Sağ üst köşeye koyarım. Detaylarına bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu videomuzu bu altınımızı inşallah bozmuş olacağız. Ne yapacağız? İşte ayar evine gideceğiz. Bu süreci anlatmış, peyderpey paylaşmış olacağım inşallah. Bu süreç ne olacak arkadaşlar? Sizin de aklınızda bir fikir olarak durmuş olsun. Normalde ben bunu biriktiriyordum arkadaşlar. Bozmayı düşünmüyordum. Ama yeni malzemeler alacağım inşallah. Bunun için de yüklü bir miktar malzeme alacağım. Bununla ilgili de bir video yapacağım. Aldığım malzemelerle ilgili. Bu süreçten bu şekilde bahsetmiş olacağız. Ve dediğim gibi hediyemiz de olacak bu videoda 500 TL'lik bir hediyemiz olacak. Bunun detaylarını dediğim gibi arkadaşlar açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakarak detaylara vakıf olarak hediyeyi kazanma şansınız olabilir. Evet, şimdi sürece geçelim arkadaşlar. Ben İstanbul'da olduğum için arkadaşlar kapalı çarşıya gideceğim. Orada ayar evine gidip bozacağım. Süreci de birlikte görmüş olacağız. Şimdi bozmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ayar evine giriyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, altınımıza ayar yapıldı. Gördüğünüz gibi 983 ve 935 takoz ağırlığı gelmiş oldu. Şöyle şu şekilde bunu tamamen altına delmişler ve parça alarak testini yapmışlar. Şimdi bunu bozmaya gidiyoruz. Oradan sonra da ya orada ya da oradan sonra da videoya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, elhamdülillah bozum işlemini gerçekleştirdik. Kuyumcuda yoğunluk olduğundan sebep bozamadık. Kapalı çarşıda gene bozdum. Tam tamına arkadaşlar 25.000 küsür tutmuş oldu arkadaşlar bugünkü kurla. Öyle 50 lira 100 lira kesim oluyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili bazı söyleyecek şeyler oluyorsa arkadaşlar, bu ayar evine gittiğiniz zaman da orada böyle santim olarak bir fire oluyor ayar evinde. Onları ayarlayamıyorsunuz tabii ki. O fireleri de göz önünde bulunduracaksınız. Sonra kuyumcuda da bir 50 lira 100 lira filan kesilmiş oluyor. Bir de arkadaşlar 983 milyam çıkmıştı. Bununla ilgili de arkadaşlar 916 milyama kadar arkadaşlar bunlar 24 ayar olarak geçiyor. 916'dan sonra 22 milyam, 22 ayar olarak geçiyor. Hani o kadar milyame takılmayın. 995 olabiliyor. Yani paket altınlarda bile 999 değil de 995 yazan var. 999 olan var. Bizim 983 çıktı. Ama 24 ayar 916 milyama kadar 424 ayar olarak geçiyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde hesapladığımız zaman da arkadaşlar 24 has altın olarak ayarladığımız zaman da bugünkü parayla 25.000 lira tutmuş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle 25.000 lira tuttu. Evet arkadaşlar, buradan da inşallah bir takipçimize şartlar sağlandığı zaman da 500 lirasını hediye olarak vermiş olacağız arkadaşlar. Detaylarını paylaşmış olacağım. Evet, videomuz burada son buluyor arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum beyan edebilirsiniz. Dediğim gibi bu 500 TL'yi bir takipçimize hediye olarak göndermiş olacağız. Yeter ki şartları karşılamış olun arkadaşlar. O şartları da açıklama bölümüne yazmış olacağım. İyi günler, sağlıcakla kalın.